Gelecek kaygısı her zaman var. Şimdi de var. Yani işte müzisyenlerin durumunu görüyorsun, biliyorsun. Bugün onlardan da konuşacağız.
Evet.
Her zaman var. Çünkü hani aile varlıklı olsaydı şey düşünmezdin yani hani atıyorum bir şey vardır, malınız mülkünüz vardır, güvendiğiniz bir şey vardır, babanızın serveti vardır, annenizin serveti vardır. O zaman bu kadar şey yapmazsın yani. Ama dediğim gibi her zaman bir nasıl yapabilirim, nasıl hep bir mücadelenin içindesin. Yani para kazanma mücadelesi, bir yandan müziğin içinde kalabilme mücadelesi. Çünkü para kazanamazsan müzikten bu sefer başka işler yapmak zorunda kalacaksın.
Hı hı.
Müzik dışında herhangi bir şey yapmak zorunda kalacaksın. Bu da e, istemediğin bir yaşam demek. Yani müzikle yaşamak istiyorsun, sürekli onun içinde olmak istiyorsun.
Anladım.
Bir şekilde hep bir hayat mücadelesi, hayatta kalma mücadelesi hep oldu. Hala da var yani.